İngilizce'de should ile olumlu cümle kurmamız gerektiğinde özne, subject başta, sonrasında should, sonrasında da e, fiilin birinci hali kullanılır. Örnekte de göreceğiniz gibi he should see the doctor, doktoru görmeli. E, he öznesi, sonrasında should yardımcı fiili, sonrasında see fiili ve cümlenin geri kalan nesnesi vesaire. Olumsuz cümleye gelmek, bakmak gerekirse subject dediğimiz özne artı shouldn't ve fiilin birinci hali kullanılır. Ayrıca bu shouldn't kavramında tavsiye edilmeme, öğüt verilmeme, yapılmaması gereken bir ifade olduğunda shouldn't kullanımı mevcuttur. Örnekte de göreceğiniz üzere you shouldn't go out when you have exam. Sınavın olduğunda dışarı çıkmamalısın ifadesinde de shouldn't'ın tavsiye verme, tavsiye etmek ama bir olumsuz ifadeyi tavsiye etmek anlamında da shouldn't'ı kullanırız. Soru cümlelerinde çok nadir kullanılsa da, çok tercih edilmese de should yardımcı fiili cümlenin başına geçer ki genelde e, İngilizcenin her kısmında böyle bir kullanım söz konusudur. Sonrasında subject özne, sonrasında da fiilin birinci hali kullanılır. Göreceğiniz üzere should I go to hospital? Ben hastaneye gitmeli miyim diye mesela kişi olarak kendiniz annenize veya başka birine sorabilirsiniz. Kişi de, karşınızdaki kişi de size yes you should, no you shouldn't diyerek cevap verebilir.